Yeni bir gün, yeni bir video, yeni bir challenge. Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle birlikte SonOyuncu'da Bedwars oynuyoruz. Evet, doğru duydunuz. Bugünkü challenge'ımız sadece TNT kullanarak kill alacağız. Evet. Kılıç yok, vurmak yok, yay yok. Hiçbir şey yok. Sadece TNT abi. Mükemmel challenge'lar. Evet, yine Yakasçımın vermiş olduğu challenge fikirleri sağ olsun. Beni zorluyor. Fakat yine galip çıkacağımı hissediyorum. Biliyorsunuz çok mükemmel oynuyorum çünkü. Galip çıkamazsam yazıklar olsun yani, ne diyeyim. Yakasçım, sana selamlar buradan. Bak şimdi öyle bir taktik yapmam lazım ki. Bu adamı TNT ile şak diye düşürüp şak diye yatağını kırmam lazım. Evet, evet, evet. Gel canım. Bir anda TNT'yi şak diye üstüne bırakmak istiyorum. Ama bak onu yapmayacaksın işte canım. Evet, evet, şöyle kaçalım. Bloğumuz bitti. <laughs> Abi vuramıyor, kafayı yersin. Ay çok epikti. Yatağını kırdık. Yarın yokmuş gibi bize gelecek abimiz. Evet geliyor zaten. Kafası takıldı. Bir tık oynamayı bilmiyor gibi hissettirdi. Öyle bir vibe verdi bana. Hemen gidelim, kafasına TNT atmam lazım çünkü. Diğer türlü sıkıntıdayım. Oh yeah. Ay beynime soksum. Ya, ikinci ölüşüm bu. Evet. Evet. <laughs> Ya video gidecek diye üzüldüm biliyor musun? Neyse neyse güzel. <clears throat> Orada bir sesim inceldi neyse. Ya Yakas nasıl challenge fikirleri veriyorsun be gülüm. Bunlar bilmiyorum. Zor işler. Bir tık elmasa gideceğim. Oradan ortaya falan giderim diye düşünüyorum. Fakat şu yandaki kırmızı eleman bana gelmez umarım. Yok artık Turkuaz. Şu an bize risk olan kişi Turkuaz abi. Turkuaz'ın bize geleceğinden emin değilim. Bakayım. Gelmez. İmkanı yok, gelmez. Yeşille ben, evet, yeşille ben kaldım. Bal peteğim. Gel bakalım. Seninle bir kılıç düellosuna kılıç düellosunda kapışalım. Şey diyecektim. Seninle bir kılıç düellosuna davet ediyorum ama seninle olduğu için cümle devrik bir şeyler oluyor orada işte. 12 tanenin yeteceğini düşünüyorum. Üçer taneden. Bir tane daha çıkmayacak mı? Evet. Çıktı galiba büyük ihtimalle. Neyse bir elmas yapalım kendimize. Biraz zırha, hatta komple zırha basacağım anasını satayım. Bizim stokçuluk yapmamız lazım şu anda.
Evet. Çok fazla blok lazım biliyorsunuz değil mi? Bunları şu köşeye ittireceğim. Çünkü. Evet, çünküsü yok yani. Umarım beni atmazsın çünkü çok güzel eşyalarım var. Hızlı yol yapmak isterdim fakat yapmayacağım çünkü sıkıntıya girerim yani. Ölürsem bu eşyalarla benim için çok sıkıntı. Evet, şöyle hemen gidelim arkadaşlar. Alayım şunları canım. Evet. Bir şey diyeceğim. Boşluğa düştü. Demek ki bir yere yol yapıyordu arkadaşımız. Eyşan. Yapma bunu bize Eyşan. Buradan böyle bir şeyler yapacağım çünkü daha hızlı ulaşım olsun istiyorum. Ay, blok koyamadım. Daha mükemmel bir ulaşım yolu yaptım ya. Mükemmel abi, böyle bağlantılı falan. Nerede bulacaksın oğlum böyle bağlantılı yollar? Ya bir bu kanalda görebilirsin. Eyşan ver bakalım. Ortaya gitmiyor değil mi? Bir kontrol etmek istiyorum ben. Ortaya gelmeye çalışmış. I'm 16 and 17. Bana dalmaya mı çalışacaksın? Öyle bir hata yapmayacaksın biliyorum. Biliyorum yapmazsın sen. Sen akıllı çocuksun, uslu çocuksun sen. Arkamdasın biliyorum. Evet, benim yatağımı patlatabilirsin çünkü alacağımı aldım ben. Hayır canım bak. TNT ya abi, ateş topu yok. Balım salak mısın? Gel. Düşmedi. Neyse, oraya gitmen daha güzel oldu benim için. Bana zümrüt harcatmış oldun. Neyse, geri toplarız şimdi. Hayır, bu eleman gelmeseydi. Hayatım daha çok yolunda gidebilirdi arkadaşlar. I'm sexy and sexy. Evet, yine aşağı düştü galiba bu guy. Bakayım. Yok, düşmemiş, tamam. Bir şey diyeceğim, bunun base'ine mi gidelim yavaştan? Evet, base'ine gidelim mi? Ya ne güzel zıplıyorduk anasını satayım. Tüm sırrı bok ettiniz. Ay ne olacak kız? Kır gitsin. Yok mu bir anda aşağı atlaması?
Evet, TNT stoklayalım biraz. Şunu Ender Pearl için kullanacağım. Ender Pearl'ler bize çok fazla lazım olacak. Evet, şöyle ortaya gidelim tekrardan arkadaşlar. Elmas almayı düşündüm fakat canım istemedi. Nedenini sorgulamayın. Peki o adam orada ne yapıyor hala? Berkis'cim. Neredesin ki şu an Berkis? Seni göremiyorum. Görüş alanımda değilsin. Kendi base'ime dönesim var. Çünkü iki yerdeki eşyaları bir anda alayım. Bir anda şak diye. Bir tane daha elmas gelirse 3. seviye yapacağım kendime. Ay ben ne yapıyorum? Bu kadar blok yeter herhalde. Ne? Evet, yine başarılı bir video. İkinci parta devam edelim. <laughs> İkinci partta devam ediyoruz. Yine aynı harita geldi anasını satayım. Bizdeki şans böyle bir şans işte. Berkis'cim yine seninle karşılaştık. Adam boşluğa düşmelenmiş bu arada, hiç beklemiyordum öyle bir şey olacağını. Kader. Yine boşluğa düştü galiba. Ya da ben şizofrenim. Evet, ben şizofrenmişim. Şizofren ne anasını satayım. Şimdi bir tane daha. Evet. Canım benim. Sana doğru geliyorum. Sen de bana doğru geliyorsun. Birbirimize gelelim anasını satayım. Evet, karşılıklı bu ilişkiler. Karşılıklı. Ne olacak canım? İkimiz de kendi yataklarımızdan vazgeçtik. En doğru olanı yaptık bence. Şimdi de birbirimize savaş açmayı düşüneceğiz. Ki ben birbirimize savaş açmak istemiyorum. Bunu sen istiyorsun. Ben barışçıl bir bireyim. Evet, barışçıl olmak güzeldir arkadaşlar. Evet, gel. Gelmiyor musun? E sen bilirsin yani. Teklif ısrar yok moruk. Şöyle bir tuzak yapıp öldürmeye çalışsam. Biraz direnmek istiyorum. Evet. Evet, bloklarım sınırlı. Sen de biliyorsun, ben de biliyorum. Bak o da orada bir tuzak yapmaya çalışmış galiba, emin değilim. Canım bence git bir kendi base'ine. Biraz bir toparlan sen. Evet evet. Ben de bir kendi base'ime gideyim. Oradan bir toparlanayım. Sonra bir daha biz atışalım. Nasıl fikir? Gayet mükemmel. Orada bir tık zaman kaybettim. Farkındayım.
I'm 16 and sexy. Abi çok dilime takıldı. Öyle bir video var biliyorsunuzdur muhtemelen. Evet canım, iki TNT ile yine geliyorum karşına. Evet, bir tık sessiz konuşuyor olabilirim. Bunun için kusuruma bakmayın. Ay ay ay. Evet, seni sevdim ben. Biraz kişi mi elesek? Şimdi sarı elemişler gördüğüm kadarıyla. Tamam, ortadakileri toplasın abi. Hiç problem değil. Biz de burada TNT stoklayalım. Bu arada bu son partimiz olacak. Başta öleceğimi düşünmüştüm. O yüzden bir şey dememiştim ama şu an son partimiz olsun. Evet, challenge yine başarılı diye düşünüyorum. Şuraya gitmek istiyorum. Şöyle elmasları almak istiyorum. Bir tık hızlı olmam gerekiyor. O yüzden şöyle yol yapmak istiyorum. Eleman gördü geliyor. Yarını yokmuş gibi geliyor eleman. Tamam, güzel. Bir TNT hakkımız daha oldu. Çok mükemmel. Hemen şöyle kendi base'ime gideceğim. O da kendi base'ine gitsin. Biraz kendini güçlendirsin canım. Şimdi aşağı inelim abi. Biraz madenlerimizi alalım. Oradan yine biraz daha TNT stoklayalım. Ben TNT ile öldüreceğime inanıyorum. Evet, zırh almayı düşündüm bir an, tamam mı? Sonra dedim ki neden olsun yani? Neden? Neden öyle bir şey yapayım ki dedim. Sonra bıraktım, yapmadım. Çünkü TNT önemli şu anda. Zaten kılıç kullanamıyoruz. Yeşil öldü galiba, evet. Yani elendi diyecektim, sonra öldü diyesim geldi. Ay Berke Sabo. Bu sefer kızgın. Bana yaptıklarımdan dolayı bana acı çektirmeye geldi. Abi anlaşabiliriz. Sen ve ben. Beraber olabiliriz Berkis'cim, lütfen. <laughs> Bir bir olabilirdik. Ay bak, kendi yolumu kapatıyorum sürekli. Şimdi başka base'lere uğramam lazım. Sadece bu iki base'den geçinmek istemiyorum. Biraz daha aksiyon olsun arkadaşlar. Çok böyle savaşmamak olmaz. Sıkıcı geçer maç. Siz de sıkmak bunaltmak istemiyorum tabii ki nihayetinde. Evet, ortaya bir gidelim. Bir şeyler toplayalım ortadan. Berkis abime bak be. Taneden iki tane mi çıkıyor? Evet. Berkis abim yine yaptı yapacağını. İki tane daha bulursak kendimize bir Ender Pearl yapabiliriz.
3 tane bulduk. Bir tane daha bulur muyuz? Evet. Berkis abimiz geliyor mu peki? Hayır. Biraz daha toplamak istiyorum şuradan. Buradan Berkis abimizin yatağını yine kıralım. 6 tane. Yani bir Ender Pearl 2 zıplamaya biter bu iş. Evet evet. Ay bak düşüyordu. Turkuaz Berkis'i mi kırdılar? Hayır. Tamam. Berkis'le özel meselelerimiz var. Karışmayın lütfen. Yani Berkis şu an büyük ihtimal hırs yaptı. O yüzden beni almak için her şeyi yapabilir şu anda. Her şeyi. Ay ben şeyi zannediyorum böyle. Buradan yol vardı falan ötekel gibi zannettim de. Ötekel gibi değilmiş. Şimdi Berkis abimize bir sürpriz çekelim mi? Çekelim. Neden olmasın ki? Çok fazla blok aldım. Yeterli diye düşünüyorum. Şunları da harcayayım. Başka blok almayacağım. Tamam. Tamam şimdi. Umarım tutarsın. Tutarsız olma bu kadar. Berkis ne yaptın sen? Bak yine base'indeki yatağı ben kırdım abi. Yine ben. Evet biliyorum. Mükemmelim. Ay el alışkanlığı oldu artık. Sürekli alasım geliyor. Şu karşıya gideceğim. Oradan ortaya gitmeye çalışacağım. Yani şu adaya gidip oranın materyallerini alıp. Evet. Biraz daha TNT alalım. Hadi bir tane altın. Evet. Bugün güzel günümdeyim. Şuradan 3 elmas çıkar mı? Çıkar be. Çıkar çıkar. Çıktı bile. Daha fazlası çıktı hatta. E ne dedim? E zaten. Şimdi şunu güçlendir. Evet elimizde kaldı. Hemen ne yapıyoruz? Şak diye bunu yükseltiyoruz. Mükemmelim ben. Evet evet. Berkis şu an yalnız manyaklaştı. Çok fazla hırs yaptı Berkis. Sürekli adam öldürüp duruyor. Adam artık oyundan çıkacak. Evet sıkıldı o kadar yani. Şu an aranıyorum. Lütfen aramayın. Keşke kendimi sessize alsaydım. Evet 2 dakikalığına videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar bir arkadaş vakası yaşadım az önce. Kusuruma bakmayın. Evet. Umarım kayıt duruyordur bu arada. Bazen Bandicam'den kayıt gidebiliyor. Bir dakika TNT sayısına bakınca bir istemsiz bir gülümseme geldi. Evet.
Tamam, artık dalıyorum ya. Bu kadar uzatmanın anlamı yok. Berkis'cim. Hatta bir dakika geliyorum ben. Evet, selam. Efe'yi de video alayım dedim. Şu an ekran paylaştım arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada sürpriz konu.
<laughs> Hayır hayır. Ha, evet, sürpriz konuk. Hiç beklemiyordum bu arada. Tam video çekiyordum, tamam mı?
Aynen.
Böyle oynuyordum falan. Bir baktım Efe abim aradı.
<laughs> Tabii kardeşim, bu da farkımız, sen oyunu taşıyorsun sanki.
Hayır bak, şu an challenge yapıyorum kanka. Challenge'ı sana anlatayım. Challenge şu abi. Adamlara vuramam, asla vuramam. Sadece TNT ile öldüreceğim.
Ha. O zaman bu maçı kaybettin sanki bir tık.
Aa! <laughs> Bilmiyorum. Az önceki maç.
Sadece
Evet, söyle.
TNT ile öldüreceksin. Başka bir türlü öldürme yok yani, vurmayacaksın hiç.
Evet, vuramam, yayı kullanamam, ateş topu kullanamam, golem kullanamam ya da silverfish kullanamam. Senin sevdiğin, en sevdiğin yaratıklar.
Tabii elini kullanabiliyor musun birader?
<laughs> Hayır. Ya elimi kullanıyorum, şu şekilde kullanıyorum.
Tamam.
Blok koymak falan fistan işte.
Tamam. Onlar da olmasaydı zaten yani.
Oğlum, evet, sıçardık direkt.
Evet arkadaşlar, bu arada kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bu arada önceki videomuza bir tane kız arkadaşımız mesaj atmış. Ondan da yorumunu bekliyoruz hala. Mesaj atmadı değil mi o hala?
Yok yok.
Ondan da arkadaşlar mesajımızı bekliyoruz. Hemen yazsın bakın. Ona istek atacağız yani ona göre. Benim sesim diyor.
Tabii. Diyeceğim.
Sude Karataş'a buradan selam.
<laughs> Ay manyak çocuk.
Evet.
E, Evet, şunu fark ettim kanka. Senin sesin benim sesimden daha çok geliyor videolarda. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ya arkadaşlar bu şundan kaynak...
Ay!
Oha son anda.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi Eren videoları gürültü önlemeyle kaydettiği için onun sesi biraz daha az geliyor o yüzden. Normal sesi benden ya benle aynı geliyor büyük ihtimalle. Normal sesi. Evet. Adam şoka uğradı arkadaşlar. Berk mi adamın ismi?
Kanka o oradan çık. Evet, Berkis kanka.
Berkis. Berkis video izliyorsan senin
Evet. <laughs> Evet, küfür yok.
küfür yok. Ben arkadaşlar bu arada çok terbiyeli bir insanım. Hani Eren de bunu bilir.
Evet tabii.
Ben hiç küfür etmem.
Aramızda en terbiyelisisin.
Evet, ben hiç küfür etmem arkadaşlar. Adam kaç kanka, kaçış. Adam da
Oy oy, gördün mü?
bir şey diyeceğim, onun canı kaç şu anda?
Kanka full. Hatta iki kalp falan daha fazla, 12 kalp şu anda adam.
Bir şey diyeceğim, TNT kaç vuruyor acaba?
Kanka TNT vuruyor işte, öyle bir sıkıntı var.
Ya sen bunu ya aşağı düşüreceksin ya da fall damage yaratacaksın. Başka bir çaren yok birader.
Evet.
Adam bana gıcık oldu şu anda.
Mesela adamla TNT koymaya falan başladı arkadaşlar. Adam da çıldırdı artık. Kafayı yedi.
Şey denemek istiyorum ya.
Bence onu yapma.
Hayır, bir anda arkasına geçip falan şey ettirsem nasıl olur?
Adam korkar lan. Adam gece uyuyamaz. Ne yapıyorsun oğlum?
Ay bu arada geldiğin iyi oldu anasını satayım. Videoda ağır bir yalnızlık çekiyordum biliyor musun?
Yani kardeşim videolara renk katıyoruz gördüğünüz gibi.
Evet tabii.
Şimdi sen biraz elmas stokla kardeşim.
Sürpriz konu.
Sen kendine bir zırh çek. <laughs> Ölme.
Evet. Zırh çekmek çok mantıklı geldi. Az önce de bu adamla teke tek kaldım, tamam mı? Ortadaydım. Ben elmas ettim. Durumumuz tam tersiydi. O böyle fakir gibiydi abi.
Lan kanka sen bunu ne yap ne etip alman lazım.
Sonra evet. Şu an ikinci parttayım kanka. İlk partı aldım. Yine Berkis'le sona kaldım. Durumumuz tam tersiydi. Ben zengin, o fakirdi.
He.
Adam aşağı düşerek öldü.
Belki sen önceden tanıyor yani. Belki sen önceden tanıyor yani önceki maçtan.
Evet, bir tık kinlenmiş olabilir bana.
Abi adam şimdi sana kendine öyle atacak böyle.
E tabii yarın yokmuş gibi savaşıyor adam oğlum.
Bak adamla TNT falan almaya başladı böyle. Adam da kafayı yedi. Ya şimdi bu arada pembe renk en sevdiğin.
Ya biliyorsun. <laughs> Gizli mesaj veriyor arkadaşlar.
Arkadaşlar ben pembeciyim bu arada. Pembe rengi cidden çok severim. Hani benim kramponlarım hatta pembe arkadaşlar.
E tabi bir ara fotoğrafını bekliyoruz.
Okulda gay muamelesi görüyorum ama gay arkadaşlar.
E zaten gay değil miydin?
Hayır ben gay değilim.
Hayır, hayır öylesin. Bu gerçeği kabullenmek zorundasın canım.
Hayır arkadaşlar ben gay değilim arkadaşlar. Ben bir tek kişiliği yapma imkanım olsa da Eren'di arkadaşlar. Başkası da yapmam ona göre.
<laughs>
Adam onu sikerim pardon. <laughs> Adam onu.
Evet. Neyse o aradan kaçma, ondan bir şey olmaz.
Adam onu. Aynen. Arkadaşlar bizde ortam böyle. Bizde acili gücülü yok. <laughs> Arada oluyor da araya da kaçıyor ağzımız arkadaşlar yani.
Ya şimdi
Adam geliyor. Adam Ender Pearl gibi bir şey atacak galiba oraya.
evet Ender Pearl gibi bir şey attı.
<laughs>
Aa! Düş. Hayır hayır ya, hayır ya. Evet, çok mükemmel öldüm canım.
Arkadaşlar
Evet, bu partımızın hatta bu videomuzun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Neyse ilkel kazandım en azından.
arkadaşlar
Söyle canım.
arkadaşlar videonun başlığı çıktı sürpriz konuk. Herkese bol şans.
<laughs> Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşçakalın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Tabi sevdiyseniz. <laughs>